Adalet her zaman herkese eşit davranma değil, herkese hakkaniyetle muamele etmektir. Adalet oranlarda eşitlik değil, fırsatlarda eşitliktir. Bu çok önemli işte. Adalet oranlarda, paylaşımda değil, fırsatta eşitliktir. Sen fırsat eşitliğini oluşturdunsa adil davrandın, adalet oldu. Ama herkese aynı vereceğiz, böyle bir şey yok. Şimdi diyelim iki tane kardeş var burada. Biri yirmi yaşında, biri iki yaşında. Benim elimde de bir ekmek var. Ben şimdi bu ekmeği tam ortadan ikiye bölüyorum. iki yaşındaki çocuğun eline yarım ekmek, yirmi yaşında bir delikanlının eline yarım ekmek. Ne oldu? İkisine de zulmettim. O iki yaşındaki çocuk o yarım ekmeği yiyemez. Yarısı gitti onun, israf oldu. E zavallı yirmi yaşındaki delikanlı yarım ekmekle doyar mı? Ona da zulmettim. Dolayısıyla burada yapılacak olan şey herkese ot atmak değil. Aslana ot verirsen zulümdür. Ata ot, aslana et verilir. Eğer sen bunları gözetmeyip de ben eşit davranıyorum, herkese eşitim dersen en büyük zulmü yapmış olursun. Çünkü adalet hak edene hak ettiğini vermektir. Dolayısıyla sen fırsat anlamında alanı aç, ondan sonrasını bırak, insanlar ne yaparlarsa oran adına kazandıklarını öylece ortaya koysunlar.